Herkese merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Tost tariflerine devam ediyoruz. Bugün sizlerle Akdeniz tostu tarifi paylaşacağım. Bu Akdeniz lezzetlerini içinde barındıran, böyle beş dakikada yapabileceğiniz çok basit ama aynı zamanda çok çok lezzetli bir tost oluyor. Farklı tost alternatifi isteyenlere duyurulur. Malzemelere bakalım. Ben tost brioche ekmeğini çok seviyorum biliyorsunuz. Ondan iki dilim brioche ekmeğim var ama dolapta ne varsa onu kullanın. Ben çekim yapacağım diye brioche aldım. Normal bez ekmeği de yapabilirsiniz. Bir yemek kaşığı kadar sızma zeytinyağı kullanıyorum. iki dilim domates kullanıyorum. Şöyle yaklaşık bir altı yaprak fesleğeni ince ince doğradım. iki üç yaprak da roka ince ince doğradım. Roka ve fesleğenli yapacağım. Onları da taze olarak kullanıyorum. E, ve de ben Akdeniz tostunu dil peyniriyle yapmayı seviyorum. İsterseniz mozzarella peyniriyle yapabilirsiniz. İsterseniz kaşar peyniriyle yapabilirsiniz. Beyaz peynirle de olur. Yine dolapta ne varsa onu kullanmanızı tavsiye ederim. Şöyle dört beş dilim de e, dil peynirim var ve de tabii ki zeytin ezmesi var. Zeytin ezmesi Akdeniz lezzetlerinin olmazsa olmazı. Hemen yapmaya başlayalım. Şöyle ekmekleri yan yana koydum. Sızma zeytinyağıyla ilk önce ikisini de şöyle güzelce yağlıyorum. Bu hem daha lezzetli olmasını sağlıyor. Aynı zamanda da ekmeklerin daha güzel kızarmasını sağlıyor. Şöyle dökeceğim. Daha rahat olsun diye. Bunu direkt tost makinesinde de yapabilirsiniz. İsterseniz üzerine tereyağı da sürebilirsiniz. Konuşamadım. Nasıl isterseniz. Şöyle koyalım. Ama zeytinyağı kullanırsanız e, maksimum lezzet için böyle sızma, iyi bir zeytinyağı olmasına dikkat edin. Şimdi şöyle bir ekmeğin içine zeytin ezmesi koyuyorum. Kendi damak tadınıza göre daha fazla ya da daha az koyabilirsiniz ya da çıkartabilirsiniz. Şimdi zeytin ezmesi koyunca tabii tuzsuz bir peynir koymak daha iyi oluyor. Aksi takdirde biraz fazla baskın tatlar olabiliyor. Üzerine şöyle dilimlediğim dil peynirini yerleştiriyorum. Şunları sonra yerim, kalsın. Domates koyuyorum. İşte evde domates yoktur atıyorum. O zaman domates salçası da koyabilirsiniz. Biliyorsunuz salçalı tost da oldukça lezzetli bir şey oluyor. Ve de şöyle ince ince doğradığım yeşillikleri koyuyorum. Fesleğen yüzde yüz kullanın. Roka da çok yakışıyor. Ama e, olmazsa olmaz fesleğen burada. Şimdi ekmeğin üzerini de kapattım. Tost makinemi alıyorum. Ve de iki dakika sonra Akdeniz tostum hazır oluyor. Ve tostum dakikalar içinde hazır. Gördüğünüz gibi yapması son derece pratik. Hemen şöyle bir ısırık da tatmak istiyorum.
Valla nefis olmuş. Tam böyle işte zeytini, peyniri, domatesi, fesleğeni, rokası hepsi çok güzel bir şekilde hissediliyor. Çok çok lezzetli. Dediğim gibi bu tostu herhangi bir ekmeğe yapabilirsiniz. Herkesin mutlaka bilmesi gereken bir tost tarifi. Ee, siz de yaparsanız fotoğraflarını benimle paylaşmayı unutmayın. Farklı videolarda görüşeceğiz. Hoşça kalın.